Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Değerli kardeşler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü konumuz Allah izin verirse teyemmüm olacak. Teyemmüm hakkında biraz e, muhabbet etmeye çalışacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, teyemmüm abdest ve gusül yerine toprağı el ve yüze sürmektir teyemmüm. Alimlerin çoğuna göre hicretin altıncı senesinde teyemmüm farz kılınmıştır, teşri kılınmıştır. Teyemmüm Kur'an ve sünnetle sabittir. Aynı zamanda Kur'an'dan delili şu ayeti kerimedir. Yani Maide suresinin altıncı ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz teyemmümle alakalı şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum merda. Eğer hasta iseniz, ev ale seferin veyahut yolculuğa çıkmışsanız, yolcu iseniz, ev ca'e ahadun minkum minel gaiti veya sizden biriniz def'i hacetini yapmışsa, tuvaletten gelmişse, ev lâmestumun nisâ veyahut kadınlara temas etmişseniz, kadınlara dokanmışsanız, felem tecidu mâen ve su da bulamamışsanız, feteyemmemu sa'iden tayyiben, temiz bir toprakla teyemmüm edin. Femsahu bi vucuhikum ve eydikum minhu. Yüzlerinizi ve ellerinizi o temiz toprakla meshedin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor teyemmümle alakalı. Bütün yeryüzü bize mescit kılındı. Yeryüzünün toprağı da su bulamadığımız zaman bize temizlik vasıtası kılındı. Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. İşte değerli kardeşler, değerli dinleyiciler, bu ayet ve hadis-i şeriften teyemmümün su bulunmadığı zaman veya su olduğu halde kullanayam, kullanamadığımız durumlarda abdest ve gusül yerine temizleyici olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Teyemmümü gerektiren haller vardır. Yani teyemmümü ne zaman yapmamız lazım? Hangi hallerde teyemmüm yapmak durumunda kalıyoruz? Değerli kardeşlerim, teyemmüm iki halden dolayı yapılır.
Bir, su olduğu halde herhangi bir sebepten dolayı suyu kullanamamak durumunda teyemmüm yaparız. İki, suyun olmayışı, yani su yok. Su olmadığı zaman da teyemmüm yapmak durumundayız. Şimdi bunları izah etmeye çalışalım. Mesela su olduğu halde suyu kullanamamak ne demek? Mesela abdest aldığı veya yıkandığı takdirde kişi hastalanacaksa veya hastalığı artacaksa, yani kişi hastadır ama suyu kullandığında, abdest veya gusül için suyu kullandığında hastalığı daha da artacaksa veya hastalığı geç iyileşecekse, yani üç günde hastalığı geçecek ama suyu kullanırsa, yıkanırsa, abdest alırsa o suyla e, hastalığı bir haftaya çıkacak, gecikecek. Bu ya kişi kendi tecrübesine dayanarak veya adil bir doktorun teşhisiyle olması gerekiyor. İşte değerli kardeşler, bu durumlarda suyu kullanmak farz değil, su yerine toprağı kullanırız, teyemmüm yaparız. Aynı zamanda su var. Su kendisine yakın olduğu halde, yani yerleşik alan düşünmeyelim burada. Yolculuktayız, seferdeyiz veyahut e, mukim haldeyiz ama hastayız. Su kendisine yakın olduğu halde, suyun yanında bir düşman varsa ve kişi ondan korkuyorsa, can güvenliği yoksa veya suyun başına gittiği zaman malını, mülkünü bir yerde bırakacaksa, suyu suya gidip gelene kadar o mal güvenliği yoksa yine de bu durumda suyu kullanmayız, teyemmüm yaparız. Şayet su uzaktaysa ve gittiği takdirde namaz vakti kaçacaksa veya yine uzağa gittiği için can ve mal güvenliği yoksa o zaman yine teyemmüm edebiliriz değerli kardeşler. Kişi bulunduğu yerde, hani İstanbul, Türkiye şartlarını değil de hani böyle Afrika'yı düşünün, çölü düşünün, köyleri düşünün, su kesik, belki bir hafta su gelmeyecek. Veyahut işte göçebeleri düşünün. Orada çadırları kuruyorlar, yerleşiyorlar. Ondan sonra abdest almak için su arıyorlar. Suyu o bölgede su olmadığı kesin biliniyorsa aramaya ve sormaya gerek yok kimseye. Ama su olup olmadığı şüpheliyse, tahmin ediliyorsa işte o zaman su aranmaya çıkılır.
İnişli çıkışlı yerlere göz gezdirilir, kuytu yerlere bakılır. Eğer su bulan, bulunmazsa o zaman teyemmüm edilebilir. Ve değerli kardeşler, abdest ve gusle kafi gelmeyecek kadar az bir su varsa o suyu yettiği kadar kullanırız. Yetmediği yerler için de teyemmüm yaparız. Yine yanımızda su var ama o suya ihtiyacımız olacak. Veya bir başkasına ihtiyaç olacak, bir başkasına lazım olacak. Hayati bir mesele e, olabilir mesela. Başkasının ihtiyacını giderecekse o suyu da kullanmak şart değildir. Teyemmüm yapabiliriz. İşte değerli kardeşlerimiz, bu durumlarda teyemmüm yapılabilir. Ben kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Siz bu konuları inşallah fıkıh kitaplarından, ilmihal kitaplarından daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi teyemmüm yapacak bir durumdayız ve toprak da önümüzde. Teyemmümün şartları nelerdir? Nasıl ki abdestin farzları, şartları var, sünnetleri var, bozan şeyleri var. İşte teyemmümün de farzları, sünnetleri vardır. Peki nedir bu teyemmümün farzları? Teyemmümün beş tane farzı var değerli kardeşler. Birincisi niyet etmek. Yani nasıl abdestte yüzü yıkarken niyet etmek farz ise, teyemmümde de toprağı, elimizi toprağa vurduktan sonra yüzümüzü meshedince niyet etmek. Niyet ettim farz namaz için teyemmüm etmeye diye niyet ederiz. İkincisi toprağı meshedilecek uzva nakletmek. Yani elimizi toprağa vururuz. O toprak taneli bir toprak olacak. Toprak taneleri ellerimize değecek ve yüzümüzü meshettiğimiz zaman da o toprak taneleri en azından yüzümüze ve kollarımıza değecek. Yani toprağı uzuvlarımıza nakletmek durumundayız. Üçüncü farz, bütün yüzü meshetmek. Üst taraftan başlayıp aşağıya kadar meshetmek farzdır. Buna sakal da dahildir. Yani sakal varsa, uzun bir sakal varsa o da yine toprak taneleri değecek şekilde yüzümüzü meshederiz. Dirseklerle beraber kolları meshetmek de farzdır. Yani yüz meshedildikten sonra elleri ikinci defa toprağa sürüp kollarımızı meshediyoruz. Bu arada önemli bir mesele, eğer elimizde yüzük varsa, hani su ile abdest aldığımızda yüzüğü oynatırdık ama toprakta oynatmak yeterli değildir. O zaman teyemmüm edeceğimiz zaman yüzüğü elimizden çıkarmamız şarttır. Yani yüzüğü çıkarmak farzdır.
Beşincisi de tertibe riayet etmek değerli kardeşler. Teyemmüm abdest yerine geçtiği için abdestte nasıl tertip farz ise teyemmümde de tertip farzdır. Yani önce niyet edeceğiz, yüzümüzü meshederken niyet edeceğiz, yüzümüzü meshedeceğiz, ondan sonra kollarımızı meshedeceğiz. Şimdi değerli kardeşlerim, bir teyemmüm ile bir farz namazı kılabiliriz. Ama istediğimiz kadar nafile namaz kılabiliriz. Bir farz. Mesela vakit namazını kıldık ama kaza namazı kılacaksak kaza namazı da farz olduğu için ayrı bir teyemmüm almamız gerekiyor. Fakat sünnet namaz, nafile namaz istediğimiz kadar kılabiliriz. Yani her vakit namaz için yeni bir teyemmüm yapmak farzdır. Her farz için bir teyemmüm gerektiğini İbn Ömer şöyle bildirir radıyallahu anh. Buyuruyor ki her farz için teyemmüm gerekir velev ki abdest bozulmazsa dahi. Yani teyemmüm yapmışız, namaz kılmışız, öbür vakte de abdestimiz bozulmamış olsa dahi ikinci bir farz kılmak için yine de yeni bir teyemmüm yapmamız gerekiyor. Bu da Beyhaki'de geçen bir hadis-i şerif. Şimdi değerli kardeşler, teyemmüm nasıl yapılacağını kısaca ben size izah etmeye çalışacağım. Ee, masayı toprak olarak düşünün. Toprak olarak düşünün. Toprağın başına gittik. Ellerimizi toprağa sürttük şöyle. Bakıyoruz ellerimize. Çok toprak var. Yüzümüzü tahriş edebilir, zarar verebilir. Çok, çok toprak varsa ellerimizi toprağa sürdükten sonra şöyle yan tarafa silkeleriz. Ama bir takım toprak zerrecikleri elimizde kalması lazım. Sonra niyetle beraber ne ettim? Farz namazı için teyemmüm yapma diye yüzün üst tarafından başlayıp sakallarımız dahi meshederiz. Ondan sonra ellerimizi tekrar toprağa süreriz. Yine bakarız çok toprak varsa, bize zarar verecekse yine yan tarafta silkeleriz. Niye yan tarafta silkeliyoruz? Burada silkelersek bu mustamel toprak olacak. Çünkü farzda kullandık. Yine tekrar elimizi buraya süreceğimiz için ikinci vuruşta kullanılmış toprak olmaması gerekiyor. Onun için yan tarafa silkeliyoruz. İkinci vuruştan sonra da sol elimizin içini sırt, sağ elimizin sırtına koyuyoruz. Şu parmaklara dikkat edin arkadaşlar. Burayı meshediyoruz. Geliyoruz dirseğimize. Sonra tekrar dönüyoruz. Şu baş parmağın içiyle bu baş parmağının sırtını sıvazlayıp bitiriyoruz. Şöyle yani. Şöyle yapıyoruz. Bunu da yine aynen böyle yapıyoruz. Geliyoruz dirseğe kadar şöyle yapıyoruz. Bu parmağının içiyle şu parmağın dışını sıvazlayıp bitiriyoruz.
Teyemmüm bu arkadaşlar. Cünüp olsak da böyle yapıyoruz. Abdestsiz olsak da böyle yapıyoruz. Yani elimizi toprağa sürüyoruz. Yüzümüzü meshediyoruz. Sonra tekrar elimizi toprağa sürüyoruz. Bu ikinci vuruşta yüzük varsa mutlaka çıkarmak zorundayız. Ondan sonra ellerimizi meshediyoruz ve bu şekilde teyemmüm bitiyor değerli kardeşlerim. Peki nasıl ki abdesti bozan şeyler varsa teyemmümü bozan şeyler de vardır. Teyemmümü bozan şeyler nelerdir arkadaşlar? Bir, abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Abdesti ne bozuyorsa abdest konusunda biz bunları işlemiştik. İki, suyun bulunması. Yani biz teyemmüm almışız, daha namaza başlamadık, su geldi. Biri su getirdi. Su geldiği an teyemmüm bozulmuş olur. Üç, engellerin ortadan kalkması. Yani hastaydık, suyu kullanamıyorduk, teyemmüm yapıyorduk. Teyemmüm yaptık ama bir anda hastalığımız iyi oldu, iyileşti. O anda teyemmümlüyüz. Artık suyu kullanma, kullanabiliriz rahat rahat, bir sakıncası yok. O zaman teyemmümümüz bozulacak, suyu kullanmak durumundayız. Dört de İslam'dan dönmek, dinden dönmek zaten her şeyi bozar. Yani teyemmümü de bozar, namazı da bozar, abdesti de bozar, nikahı da bozar. Dinden dönen kişinin nikahı da bozulmuş olur. Bir de arkadaşlar teyemmümün sünnetleri var. Bitiriyorum. Teyemmüm sünnetleri de şöyle. Teyemmüm, teyemmüme başlarken besmele çekmek. Zaten besmele çekmek mekruh olmayan her türlü işin başında besmele çekmek sünnettir. Hazreti Peygamber'in hadis-i şerifi vardır. Mellem yebde bil besmeleti fehuve akta buyurur. Yani besmele ile başlanmayan her iş eksiktir, yarımdır anlamında. Önce sağ, sonra solu meshetmek. Yani önce sağ kolundan sonra sol kolundan e, meshediyoruz. Yüzün üst tarafından başlamak sünnettir. Kıbleye doğru dönüp teyemmüm almak sünnettir. E, ellerimizde çok toz varsa üflemek veya birbirine e, vurmak şartıyla e, elleri birbirine vurmak sünnettir. Ara vermeden azaları meshetmek sünnettir. Yani ara vermeyeceğiz. Hemen yüzümüzü meshettikten sonra kollarımızı da meshedeceğiz. Birinci vuruşta, ellerimizi birinci vuruşta yüzümüzü meshetmek için toprağa vurduğumuzda elimizde yüzük varsa çıkartmak sünnettir. Ama ikinci vuruşta hala yüzük elimizdeyse çıkartmak farzdır. Çünkü ikinci vuruştan sonra biz kolumuz, kollarımızı meshedeceğiz. Su gibi böyle ıslanmıyor. Toprak değmesi lazım oraya. Her vuruşta parmakları ayırmak toprağa, yani böyle kapalı değil de ayırmak. İşte teyemmümden önce misvak kullanmak, abdeste de misvak kullanmak sünnettir, teyemmüm de sünnettir. Teyemmümden sonra abdest dualarını okumak sünnettir.
İki rekat nasıl abdest namazı kılmak sünnetse teyemmümden sonra da iki rekat teyemmüm namazı sünnet olarak e, kılmak sünnettir. Değerli kardeşler, teyemmümü kısaca bu şekilde anlatmaya çalıştım. Bu detaylı bilgi dediğim gibi fıkıh kitaplarında mevcuttur. Ben ana başlıkları size izah etmeye çalıştım. Teyemmümün nasıl yapıldığını izah etmeye çalıştım. Cenab-ı Allah yapacağımız ibadetleri makbul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Selametle kalın.